Onlara anlattım durumu. Dedim ki ben dedim gitmem dedim ondan sonra. Ona bir daha aramam dedim. Sonra şey yaptı yani. Evet.
Sonra ne oldu?
Abi ben sinirlendim. Ben sinirlendim birdenbire.
Sen nasıl?
O şey yapınca bir şey rahatsız oldum yani. Oldu.
O değil de bizim kokarca ne zaman geliyor? Kokarca var ya.
Oytun on birinde geliyor. on birinde geliyor.
Kokarca mı?
Kokarca kim be?
O kokarca değil mi? Gerçekten kokarca.
Koka, <laughs> o on birinde bir kokarca geliyor. Onun işte koklayıp koklayıp göndereceğim.
O çok kokuyor değil mi? Çok kokuyor.
Çok fena kok.
Hadi canım.
<laughs>
Ya gerçekten mi?
Mevzuyu <laughs> bizden iyi anlatıyor.
<laughs> Öyle mi olmuş?
Ya samimi söylüyorum, aynı şeyi söylüyorum.
Öyle mi olmuş o olay? He?
Bilmiyorum, ben sinirlendim. Olacak iş değil abicim, böyle şey yapılmaz ki ya.
Allah Allah.
<laughs> Ama sen de ben de ikimiz de aynı şeyi söylüyor olamayız. Sinirlendirme beni ya, şimdi öyle konuşuyorsun da.
Kardeşim adamı sinir etme.
Hmm.
Deli misin? Deli misin? Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle konuşuyorsun? Aç.
<laughs> Yok abicim, o konu bitti, o konu bitti.
Aç. Aça bağladı. Aç.